Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nunuka'nın en özel görüntüleri yine sizlerin önündeyi. Halil ve Nunuka'nın özel fotoğraflarıyla sizlerin sunmaktayım. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın en son görüntüleriyle karşınızda olmaktayız. Yine bizleri şaşırtan muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nunuka'nın en özel karelerini sizlere de sunuyorum. Yepyeni şaşırtan fotoğrafları sizlere de görüşmekteyim. İzlemede olan arkadaşlar müthiş hem gelecek. Yepyeni videolar için kanalıma abone olup